Bugün sizlere muhteşem bir mantı tarifim var. Mutlaka denemenizi de öneririm. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Tarifimizin ismi yalancı boşnak mantısı ve milföy hamuruyla yapıyorum. Daha öncesinden buzluğumdan çıkarttım. Böyle aralarını açtım. Buzu çizildikten sonra da orta kısmında bir çizgisi var. O kısmından kesiyorum. Kesmiş olduğum kareleri tekrardan dörde kesiyorum. Hepsini eşit bir şekilde kare halinde kesmiş oluyorum. Ben toplamda beş tane milföy hamuruyla yaptım ama sizler kişi sayınıza göre artırabilirsiniz. iki yüz gram kadar kıymam var. Bir tane küçük soğanı rendeledim. Baharat olarak da tuz, karabiber ve pul biber ilavesi yaptım. Karıştırdım. Kıymadan misket büyüklüğünde böyle yuvarlaklar yaptım. Daha sonrasında da hepsinin üzerine birer tane ekledim. Videoda görmüş olduğunuz gibi dört köşesini üst üste ekliyorum. Sonrasında da kalan boşlukları da tam orta kısmına yapıştırıyorum. Tekrardan avuç ortasında yuvarlıyorum. İlk kapatmaya dikkat edelim çünkü kıymamız sulanırsa hamurumuzu hamurlaştırabilir. Yani istediğimiz kıtırlıkta pişmeyebilir. Ben yuvarlak bir borcam kullandım. Alt tabanını yağladım. Aralıklarla dizdikten sonra önceden ısıtılmış yüz altmış derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Ortalama kırk dakikada kızarıyor. Sizlere çıtırtısını dinlettikten sonra servis tabağıma aldım. Üzerine sarımsaklı yoğurt yaptım. Açıklama kısmına ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi not olarak düşüyorum. Orada yazarım. Üzerine sos olarak ben salçalı sos hazırlıyorum ama sizler tereyağını erittikten sonra isteğe bağlı toz kırmızı biber ekleyerekten de yapabilirsiniz. Yağı erittikten sonra salçayı ekliyorum. Böyle salçanın çiğliği geçene kadar kavurduktan sonra bir miktar su ekliyorum. Salçanın kıvamını açıyorum. Bu şekilde oluyor. Ben son olarak salçalı sosunu döktükten sonra damak tadıma çok uyduğu için bir miktar da kuru nane ekliyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif, mutlaka denemenizi öneririm. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Sayfamı takip almayı unutmayalım. Hoşça kalın.